Merhabalar. Bugün sizlerle beraber Ramazan'a özgü Ramazan halkası kızartmasını yapacağım. Malzemelerim: bir tane orta boy halka, içine beyaz peynir ve maydanoz, yumurta ve azıcık da suyumuz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, Ramazan halkamızı ilk önce şöyle dilimleyeceğiz. Şu şekilde. Evet, halkalarımızı kestik. Şimdi hepsini ortalarından bölüyorum. Şu şekilde içlerini doldurulabilecek şekilde. Evet, hepsini kestim. Şimdi burada bir kap suyumuz var. Şöyle alayım pideleri ve suya bastırıp suyunu sıkıyorum. Şu şekilde. Hepsini ıslatacağım. Çok az. Hemen suyun içine daldırıp çıkarıyoruz. Çok fazla suda durmayacak. Hemen daldır çıkar. Evet, bu da sonuncusu. Evet, şimdi suyumuzu kenara alıyorum.
Ve başlıyorum doldurmaya. Burada beyaz peynir ve maydanoz var. Başka hiçbir şey yok. Şu şekilde bastırıyorum. Evet. Halkalar bu şekilde doldurulacak. Evet. Halkamızın hepsini doldurduk. Burada 2 yumurtamız var. Şimdi yumurtalarımızı da çırpıyoruz. Hiç tuz falan hiçbir şey atmıyorum. Çünkü peynirlerimiz tuzlu. Halkalarımız da hamuru tuzlu. Çünkü sahurda yeneceği için fazla tuzlu olmaması gerekiyor. Evet, oldu. Şimdi kızartmaya başlayalım. Halkalarımızı önce yumurtaya bandıracağız, bulayacağız. Daha sonra kızmış tepsi tavaya atacağız. Evet, şimdi halkalarımızı kızartmaya başlayacağız. Tavamıza yağımızı aldık. O orada kızarken bir yandan da burada halkalarımızı yumurtaya bulayacağım. Şu şekilde. Yağımız daha tam kızmamış. Evet, halkalarımız başladılar kızarmaya.
Evet, halkalarımız pişti. Şimdi tabağımıza alıyoruz. Evet, son kalanları da ekliyorum. Evet, Ramazan halkalarımızı kızarttım. Tabağımıza koydum. Görünüş çok güzel. Sahurda, özellikle sahurda ve kahvaltıda yenilebilecek çok güzel bir hamur kızartması diyeyim. Ramazanlarda oluyor sadece Ramazan halkası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.